Gel. Ben de hop kolay bir. Sebra netirsa.
Ama yor yorulmuş ha.
Tam yavaş yavaş kaç gel.
Yoksa kenara gel sen. Sen gel çek. Yoksa ben mi geleyim?
Hadi. Tam ter.
Ama yorulmuş, dur. Sen sen dur dur.
Erhan ber devine ket ya.
Dur.
Devike, devike. Süper. Erhan. Harikasın Erhan. Harikasın. Ama ne ağzına tut ağzına.
Ben bir oo. Bunun dişleri çok.
Dişler dişleri.
İşte bu kadar. <laughs> İşte ilk salırımız ama bu çok yırtılmış ya, kendi çok tutmuş.
Güzel bir balık.
Baksana Musa bak.
Ya bu çok çok direnmiş çok.
Kendi çok. Aynen.
Erhan bir poz ver.
Ya vereceğim de ama nasıl vereceğim? Bir dakika. Saldırımızı alalım bir elimize. Bu eti nasıl, çok güzel mi?
Yağlı ve güzel.